Vallahi keseceğim ipinizi abi. Sessizlik ya. Bir şey söyleyeceğim. İstiyorsan kesmeyeyim seni.
Öyle dur, öyle dur. Lan kessene lan! Cebimi al.
Şeyler yanlış yapılıyor.
Aa.
Aa, yanlış ipi kesti.
Herkese selam arkadaşlar. 2019'un en çok sevilen formatlarımızdan birisi olan İpini Keserim'in yeni sezonuyla karşınızdayız. Yine muhteşem konuklarım var. Sevgili Ecenaz, Enes ve Betül. İpini Keserim H, hatta H'sı da var. Şimdi bunu ilk defa izleyenler için kısaca bir bahsedeyim. Arkadaşlarımız birazdan sandalyelerle şöyle arkaya doğru yatacaklar ve ben onlara bazı sorular soracağım. Evet, gösterelim Enes'ciğim.
Öyle yapma Enes, yapma.
Atarım kendimi.
Aynı bu şekilde Enes'i gördüğünüz gibi arkadaşlarımız arkaya yaslanacak ve sessizlik.
Gidiyor.
Ya otur.
Vallahi keseceğim ipinizi abi. Sessizlik ya. Arkaya yaslandıktan sonra bazı sorularım olacak. Onlar soruları yanlış bildikçe ben onların iplerini keseceğim ve arkada gördüğünüz gibi dev bir havuzumuz var. En sonda bilemeyen iki kişi bu havuzu boylayacak ve en iyi yarışan bir kişi aranızdan kuru bir şekilde yürüyerek çıkacak. Şöyle bir şey söyleyeyim. Kesinlikle bu yarışmada hak, hukuk, adalet hepsi var. İşte yok sen Enes Batur'sun, o benim sevgilim Ecenaz böyle hanımefendi falan, hiç ben dinlemem.
Hiç hanımefendi değil.
Hiç. <laughs> Herhalde hanımefendi değil. Enes'cim burada mısın?
Ya düşmüyor, bakmıyor oğlum bunlar.
Ne yapıyorsun ya?
Aksiyon yaşa.
Enes vallahi keseceğim bak ipini ha.
Hayır şimdi kesme, şimdi kesme.
Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu formatta kimleri görmek istiyorsunuz, kimleri sandalyeye oturtmamı istiyorsanız aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Evet. Hazırsanız başlayalım. Şimdi Beto.
Oo!
Orada ben çok geriliyorum ya. En son beni yapsaydık keşke.
Hayır olmaz. Sen ev sahibi sayılırsın.
Ya korkma bak ben de yapıyorum.
Ben şu andan çok korktum be. Ay çok gergin.
Enes zaten
Ya sal kendini, sal.
Durmuyor.
sal sal. Bak. Bak tertemiz.
Benim gibi ol, bırak.
Enes. Ya.
Öncelikle şunu söylemek isterim. Hepinizin dikkati lütfen burada olsun. Dikkati olmayan 1-0 geride başlayabilir.
Gerizekalı ya, düşüyor da.
Arkadaşlar aramızda lütfen şakalaşma yapmayalım.
Şaka yapma ya. Şaka yapılacaksa Alper yapar Enes.
O...
Oğlum normal durmaya çalışıyorum ben. Ne yaşadım? Ya ben niye bu kadar korkuyorum ya?
Sevgili yargıcım, Enes çok fazla rahatsız ediyor.
Evet.
Özür dilerim.
O benim şu an dikkatimi çekti.
Bence ipini kesmen lazım şu anda.
Gördün değil mi Alper neler yaptı? Nasıl kışkırttığını?
Bir kere daha, bir kere daha yaparsa ben onun ipini keseceğim.
Özür dilerim.
Beni sinirlendirmeyin. Ama bu da olmadı ki bu ya.
Tükürdü Alper, bize tükürdü.
Heh.
Ben bir şey yapmadım.
Evet, başlayabiliriz. Ünlülerle aramız nasıl? Ünlüleri Twitter'dan takip ediyor musunuz?
Hiç iyi. Hayır, ben etmiyorum.
Ben Twitter fenomeniyim.
Twitter fenomenisin. Sadece Twitter'da mı fenomensin?
Twitter, Instagram, YouTube, TikTok.
Tamam.
Yonca peki?
Sorumuz geliyor. Şimdi okuyacağım tweet'i hangi ünlümüz atmıştır? Ecenaz kendine gel ya. Vallahi çok korkuyor kızcağız. <laughs>
Alper at beni kurtarayım ya.
Emenike, Emenike. Ettin bizi rezilike. A. Yıldız Tilbe, B. Nihat Doğan, C. İbrahim Tatlıses, D. Serdar Ortaç. 3, 2, 1 deyince cevapları alacağım. Birbirinizden etkilenmenizi istemiyorum.
Tamam.
3, 2, 1.
Yıldız
Serdar
Serdar Ortaç.
Tilbe.
Ortaç.
Yıldız Tilbe.
Serdar Ortaç, Allah'ım ne olursun.
Ben de Serdar Ortaç dedim.
Evet.
Beni atacak.
2 Serdar Ortaç geldi. Doğru cevabı söylüyorum.
Evet.
İbrahim Tatlıses'ti. Yazıklar olsun. Hemen bir sonraki tweetimize geçiyorum. Aşağıdaki tweet'i hangi ünlümüz atmıştır?
Serdar Ortaç.
Vallahi hak ettim bunu.
Aa!
Buna... Tamam şaka.
Lan kessene lan.
Tamam keseyim. Buyur.
Artık çok korkuyorum.
Madem kes diyorsun.
Artık çok korkuyorum.
Tabii keserim.
Ecenaz bunu tatmalısın, gel yer değişelim.
Dokunma bana, dokunma.
Sorumuza dönelim. The ne demek? İngilizce'deki the var ya.
The
Ne
Ben
ne demek?
demek?
biliyorum. The Enes. Mesela.
Yıldız Tilbe, Nihat Doğan, İbrahim Tatlıses, Seda Sayan. The ne demek? Tweetini hangisi atmıştır?
The ne demek?
Kesin beton.
Yıldız Tilbe.
Hayır hayır aşkım dur be.
Yıldız Tilbe.
Evet, siz ne diyorsunuz?
Aa, cevap vermedim.
Ben söyleyeyim mi?
Birlikte mi söylüyoruz?
Yıldız Tilbe dendi.
Nihat Doğan.
Nihat Doğan. Bu arada 3-2-1 demedim.
Yıldız Tilbe.
Neyse hadi.
Oğlum ben takip etmiyorum ki Yıldız Tilbe'yi. Nereden bileyim?
Ben de etmiyorum da karakterlerine göre yorumlama yapıyorum şu an.
Ama aynen öyle ama çok yanlış yorumluyorsun. Bir şey söyleyeceğim. İstiyorsan kesmeyeyim seni.
Öyle dur, öyle dur.
Seni kesmeyeyim. Ama şurada beni güzel bir şekilde arkadaşlar neden benim kanalıma abone olsunlar diye bir anlatırsan senin belki ipini kesmeyebilirim.
Ecenaz bak gözümün içine bak. Şu an kader noktandasın.
Bakma, bakma, bakma.
Yalaka mı olacaksın yoksa...
Alper Rende'yi Enes Batur'dan daha çok seviyorum ve severek takip ediyorum.
Ruhunu sattı.
Evet, evet, tamam.
Ruhunu sattı. Kes kes onu. Ruhunu sattı.
Çok bence çok doğru, çok kaliteli, evet. Kesmiyorum ipini Ecenaz'ın.
Sen var ya ruhunu sattın.
Hak etti, hak etti. Sizce Seda Sayan kaç kere evlenip boşanmıştır?
3 diyorum ben. Allah'ın hakkı 3'tür.
4.
Ben 8 diyorum.
Doğru cevap 7 ile Betül kazanıyor.
Evet. Aa, yes.
Bravo ve en uzak Enes yaptığı için.
Gördünüz mü? 4.
Enes'cim var mı
Ve
Ya oğlum ben direkt eleneceğim galiba
istediğin bir şey?
Enes, ben çok iyi
ya.
Yok.
gidiyorum Allah'ım.
Yok yok, elenmezsin Enes'cim, olur mu öyle şey? Var mı söylemek istediğin bir şey?
Ya kessene.
Kesin mi?
Ben Seda Sayan ablamızın bu kararından dolayı ona...
<laughs>
Oğlum terledim ha.
Sıradaki sorumuz görsel bir soru.
Aha.
Hemen.
İnteraktif, interaktif.
Evet.
Soğuk espriyle aranız nasıl?
Enes hep yapar.
Ben hep yapıyorum.
O zaman bu soğuk espriyi ilk bilen kazanır. Evet.
Düz kardeşler, yatay kardeşler.
Düş.
Kim yan?
Bravo, bravo.
Kim yan? Kim yan?
Kim? Yani aslında bilmedin, bildin, böyle çok rezalet bir ortada bir bıraktın Enes'i.
Kim yan? Yatan kardeş yan.
Yatan kardeş
Yatan.
Hayır.
yanına.
Arkadaşlar Enes yaklaştığı için Enes'e buradan puan veriyorum. Kim?
Ya!
Şöyle söyleyeceğim. Kim Kardashian, kim kardeş düz olacaktı. Doğru cevap.
Ay ya.
Hayır
Ay.
Bu turun kazananı Enes olduğu için Enes, senden kimi
ya.
Bu ter.
kesmemi istediğini söyler misin? Sen kimi söylersen onu keseceğim.
Ay beni seçecek şimdi.
Onu kes. Daha demin beni sattın. Ne oldu? Alper'i sevme.
Keseyim mi? Hala emin misin?
Alper'i sevmiyorum de o zaman.
Yine keserim. <laughs> Hazır mısın Ece Naz'cığım?
Çok canım acıyacak.
Hiç acımaz.
<laughs> Güzel. Hazırsanız görsel sorumuz geliyor. Bu ünlü kim sizce?
Peter Parker.
Çok yakın, çok yakın. Gerçek diyorum, çok yakın bir cevap.
Enes Batur o zaman.
Engin Altan Düzyatan.
Yok, değil, hiç değil.
Engin Altan Düzyatan.
Hayır, değil. Peter Parker ayarında diyorum.
Bak var diye yazıyor.
Alper Rende.
Bravo Enes! Alper Rende demiştim. Tom Holland'a ve...
Gerçekten mi?
<laughs> Yazıklar olsun Beto. Yazıklar olsun. Burada Ecenaz'ı kesmem, burada seni keserim.
Bebeğim lütfen kesme, seni çok seviyorum.
Aa, ben de seni çok seviyorum beberim.
Lütfen. Canım aşkım.
Beberim mi?
Çok kötü.
Kıyamış.
Şimdi sizden birer tane itiraf istiyorum. En güzel, en tatmin edici itiraf yapan kazanır.
İtiraf.
Danla Bilic'ten hoşlanmıyorum.
Çok büyük bir itiraf gibi gelmedi bana.
Ama bu anne bu mal olmuş birbirine.
Ona aşığım.
Bak bu güzel. Bak.
Wow.
Danla Bilic'e aşık mısın?
Hayır değil.
Peki bana itiraf lazım hocam. Güzel bir itiraf yakışır bu videoya. Ecenaz, yarın öbür gün zaten söylersin bir yerde. En azından buradan kuru çık.
Yani gerçekten hani aslında şöyle yapmıştım, bu böyleydi falan diyeceğim bir şey yok.
Enes'cim ne konuşuyorsunuz orada?
Korkunç değil mi? Lan itiraf gelmiyor aklıma.
Enes bana titreme hareketini gösterdi. Ben de ona ne yapıyorsun ya dedim.
Enes'cim ben seni birazdan titreteceğim bir güzel.
Bu erotik bir şekilde.
<laughs>
O zaman ben ediyorum. Geliyor itiraf.
Gelsin.
Evet. Göğüslerimi yaptırmadan önce dolgulu sütyen kullanıyordum.
Aa, bir itiraftır bu.
Oh.
Helal olsun Ecenaz. Bak bravo, bravo.
Bravo.
Bu bir itiraftır. Bu kabul edilir, tatmin edici bir itiraf. Gençler ikinizden daha kötü itiraf yapanı keserim.
Daha kötü itiraf.
Dalmış.
Aşkım bir itiraf dedin. Kendinle alakalı demedin sanki.
Tabii ben
Acaba seninle alakalı mı?
Enes ne itiraf etti
Hayır aşkım.
şimdi
ki?
Hayır söyleyeceğim.
kesilmek istiyorum diyorsun sen sanırım.
Söyleyeceğim.
Evet, tabii.
Hayır istiyorum. Ay istemiyorum.
Ben bir hafta içinde çok duygusallaşıp ağlamıştım bir gün.
Oo, kıyamış. Bu çok çok kötü bir turdu arkadaşlar.
Lan o kadar havalı kes,
Taş kağıt makas yapar mısınız?
Alper, benim itirafım çok iyi
kes, kes,
Hayır, hayır, hayır.
değil miydi?
kes.
Ben çok adabımla etmedim mi itirafımı?
Seninki çok iyiydi. Bravo. Sen var ya, seni 3 tur kesmeyeceğim.
Vallahi.
Şaka. Taş kağıt makas oynar mısınız?
Erkekler de ağlar.
3 olan kazanır.
Gel makas 3-0.
3-0. Beto ya.
Ya oha be.
Ya Beto ya.
Ya hayır ya.
Beynini okudum.
Hayır ya. Ya stres altında demek ki böyle şeyler de yanlış yapılıyor.
Aa.
Aa, yanlış ipi kesti.
Gitmedi.
Bir tane daha kesmesi lazım.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Beto şu an bir şey olmadı ama bir sonraki ipte bir felaket seni bekliyor olabilir. Ne yapıyorsun Enes'ciğim?
Aksi <laughs> hocam bu kadar.
Beto bu kadar mı dedim?
Evet şu kadar takla atarım. Niye bana takılıyorsun?
Evet Enes'ciğim, senin bu lakayt davranışından dolayı.
Hayır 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 yapmadı.
Evet.
Oğlum orada bir ip daha varmış.
Burada bir ip daha.
Çok terledim.
Lakayt davrananlar bu sonuca mahkum. Enes'cim artık sen şu GoPro'dasın.
Oğlum çok terledim.
Hemen geliyor. Buyurun.
Ne yapacağız?
Evet.
Buyurun.
Evet, çizimse bende.
Çok iyi bir yer.
Sizden özlü söz yazmanızı istiyorum. Gerekirse kamyon arkası bir sözü de olabilir. Gerekirse kendi sözünüz de olabilir. En güzel sözü yazan kazanır, en kötüyü yazan kaybeder. Beni etkileyin. Evet, herkes sanki aklında özlü söz varmış gibi hemen döşüyor ya. Ben bunu düşünürsünüz falan zannetmiştim.
Hocam ben yaptım.
Özlü sözün bitti mi?
Evet bitti.
Tamam, kalsın.
Ne yazmış Allah aşkına?
İyiyim.
Ece Naz'dan başlıyorum. Ölmek dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze aldım. Bir de kanayan gül çizmiş.
Ben beğendim.
Onu da açıklamak için kanayan gül yazmış yanına. Doğru, çünkü belli olmuyor. Betül yaratıcı bir arkadaşımız. Ak akçe kara gün içindir. Yanlış değil, özlü, evet.
Tam senin sevgilinmiş.
<laughs> Azim, çalışma, mutluluk.
Ben senin için yaptım bunu.
Tam benim sevgilim değil gibi.
Tüm gıcık şu an.
Bu <laughs> Yalakalıktan
Vay be.
Tabii ki de.
hoşlanmam.
Böylesin şu an.
Yalakalıktan hoşlan, bu da bir özgür sözdür. İpini keserim ha. Formatını
İpini keserim.
Evet.
İpini keserim.
Ha.
Ha.
Peki Enes'e geçiyorum. Ne idüğü belirsiz, internet mi senin hayali, internet maymunu olacaksın başımıza. Enes Batur. Enes bir hikayesi olan bir şey yazmış. Babasının söylediği bir sözü yazmış. Özlü bir söz yazmış. Burada bir şey var. Evet diyor kendisi de.
Hani klasik bir...
Kurtlar Vadisi'nden bir söz ama burası
Ay ya! Yanlış ipi kesiyorsun şu anda. Şunu kesmen gerek.
artık zaten gitti beto ipler.
Aşkım! Ya ben gayet güzel yapmışım ya.
Kıyamış.
Asıl Enes'inkisi çok işte özlü değildi.
Kıyamış.
Benimkisi gayet özlü sözlerin bir sürü şeyim
Kıyamış.
Betül'cüm sen oraya atasözleri ve deyimlerden döşemişsin.
vardı. Hayır ya. Ben her şeyi her telden yazdım oraya. Hangisi hoşunuza giderse diye.
Aa işte şimdi sen ağla.
Son duruma bakacak olursak Ece Naz'ın 4 ipi duruyor. Enes'in 2, Betül'ün 2. Kolay bir soru soracağım size. Aynı anda cevap vermenizi isteyeceğim. Genel kültür sorusu. Hangisi Türkiye'nin bölgesi değildir? A. Trakya bölgesi, B. Karadeniz bölgesi, C. Marmara bölgesi, D. Doğu Anadolu bölgesi.
Ne?
Trakya.
Akdeniz bölgesi.
Şimdi hep birlikte cevap vereceğiz diye söylemiştim. Yanlış duyuldu mu? Duyulmadı mı? Ben anlamadım.
Duymadım.
Şimdi sen niye? Tamam biliyorsun, doğru biliyorsun.
Sazan atladı.
Bir tane daha düşsen bir şey olmaz.
Direkt atladı. Yazık, kıyamam.
Burada bak, benim sözümün değeri böyle olmayınca canım sıkılıyor. Şu anda size bir şarkı mırıldanacağım.
Ömür boyu.
Bravo! Bravo!
Benim sesim az olduğu için çıkmadı.
Bravo! Hayır. Net bir şekilde ilk Enes bildi. Sen bildin. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Instagram story'mi açtım. Aranızdan birisinin ipi kesilecek ve ben bunu Instagram takipçilerime soracağım.
Ya kardeşim ben şarkıyı boşuna mı bildim?
Bir anket yapacağım. Sen bildin, seni kesmiyorum işte. O ikisinden birisi.
Ha tamam okey.
Ya.
Arkadaşlar şu anda kimin ipini keseceğimi siz karar vereceksiniz. Enes soruyu bildi. O yüzden Ece Naz ve Betül. Hangisinin ipini keseyim? Şu anda siz karar vereceksiniz.
Ne olur beni kesmesin lütfen. Ne olur, ne olur.
Sakatım ben. Ben düşmeyeyim, ben sakatım.
Evet, şu anda paylaştım story'yi. Bakalım.
Ne?
Çok şaşırtıcı bir sonuç.
Ne?
Beni mi seçmişler?
Betül'cüm, takipçilerimiz ne yazık
Ya.
Kıyamış.
ki %70'le Ecenaz'ı seçmişler. Ecenaz'cığım.
Bir daha bak, bir daha, bir daha bak.
Sana sesli.
Bir daha bakalım. 1000 oy Ecenaz'a, 400 oy Betül'ün ipi kesilsin demiş.
Ece.
Hazır mısın Ecenaz?
Ne kadar hazır mıyım mesela?
Mesela 30, ne bileyim işte böyle. Hazır mısın? Hazırsan keseyim yani. Evet. Ben ofiste bazı ürünleri slow motion bir şekilde parçaladım. Bu parçaladığım ürünleri sonra tersten sardım. Bu ürünleri ilk bilen kazanacak.
Tabak, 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 tabak,
Vazo, tabak, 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 tabak,
Porselen
tabak, tabak. Önce
tabak.
tabak.
ben söyledim. Yes.
Tabak, tabak.
Bravo Betül. Bravo Betül. İkiniz için bir soru daha geliyor arkadaşlar. Hemen gelsin.
Bardak.
Değil.
Vazo.
Vazo.
Hayır değil.
Sürahi.
Hayır.
Kar küresi.
Kar küresi.
İlk önce Enes Batur söylüyor.
Küresi.
Ve en iyi yarışmacımızdı ama
Kar küresi.
Allah beni kahretsin.
en son ipe kalıyor Ecenaz.
Allah beni kahretsin. Ay Enes başımı sevme, kurtarmaz artık.
Onu kesme, beni kes.
Ecenaz.
Onu kesme, beni kes dedi Alper.
Tabii, neden olmasın?
Dur oğlum, dur.
Ben bundan büyük bir zevk alırım. Ben bundan büyük bir zevk alırım Enes'cim.
Oo, çok kötü.
Yarışmacılarımız artık düşmek üzere. O yüzden ben ayakkabılarınızı çıkartmanızı rica edeceğim Enes'cim. Seda Sayan'dan bir soru. Geri dönüyorum. Seda Sayan'a geri dönüyorum.
Tamam.
Gençler sessizlik. Vallahi keseceğim. HFR hazır mı?
Hazır hocam. Evet, ne lan?
Göreceksin HFR'yi kurguda. Şimdi Seda Sayan'ın en kısa evliliği ne kadar sürmüştür?
Bir ay.
Söylüyorum. Bir saat. Bir saat.
1 saat evlilik.
Evet, bir saat sürmüştür.
Bir gün.
5 saat diyorum.
Hayır. Hayır, ben mi yanlış söyledim?
1 saat evlilik olur mu ya?
Evet, olur.
Derin Özer miydi? Bir saat evli kaldı, boşandı ya.
Evet, aynen var böyle bir şey.
Var mı? O zaman
Evet. Aşkım var böyle bir şey. Hayır ya.
Ama Betül'ün de bir kaldı.
yapacak bir şey yok. Betül'ün de bir kaldı. İpinizi şu anda neden kesmeyeyim? Bana bunu açıklayın.
Ben söylüyorum. Beni kesmezsen herkes çok geçirir.
Tabii alalım.
Herkes benim kesilmemi bekliyor.
Ben çok şey bir insanım. En zayıfları benim.
Doğru, en zayıfları doğru.
Benim hasta olmam daha yüksek ihtimal.
Yok, hiç hasta olma ihtimali yok.
Yani bu ihtimal
Bütün her şeyimiz burada var. Ecenaz'cığım.
Ben demin köfte yedim çokça. Kusarım havuzunuza. <laughs> O yüzden beni kesmeyin.
Ben burada iki tane kesilmek istemeyen arkadaşımızı görüyorum.
Beni kesecek, beni kesecek.
Yemin ederim ki
asimile etmeye çalışıyor. Bilerek böyle söylüyor ki beni at.
Asimile ne? Asimile ne alaka? O nasıl bir kelime?
asimile ne aşkım bilmiyor Enes onu. Ben de bilmiyorum. Şimdi senin bu başına buyruk.
Ama kesiliyor muyum?
Ben üzerime
Kesiliyorum.
Kesiliyorsun. Hem de HFR ile birlikte.
Evet.
Efere geliyor.
Ağır çekim bu arada Efe.
Kesilmeden önce, suya düşmeden önce arkadaşlarımıza söylemek istediğim bir şey var mı?
Of çok gerildim. Enes.
Kes hadi.
Kesin mi?
Hayır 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 Enes.
Kes. Ben kendimi feda ettim senin için.
Gerçekten mi?
Ya Alper ya.
Yine yanlışı kestim ya. Her zaman çekişmeyi seven bir insanım. O yüzden Ecenaz'ın ipini son turda herkes eşit kalsın diye kesmek zorundaydım. Ama artık gerçek ipin kesilmesi gerekiyor ve Enes görüşmek üzere.
Ay çok kötü. Nasıldı Enes?
Ama hız trenine binmiş gibiydim ha.
Buradan arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Hız treni kadar heyecanlı mıydı gerçekten?
Altıma sıçtım.
<laughs> Valla Enes gerçekten kötü yarıştı.
Ya.
Ben kesileceğimi biliyordum. Bir hakkımı da senin için feda ettim hatta.
Evet, helal olsun.
Evet.
Helal olsun. Ben o hakkı sonda çıkarttım.
Betül'ün de üşümesini istemiyorum. Ben gidiyorum.
Bu ne demek?
Gerçekten mi?
Peki.
Ben kameralar oynuyorum. <laughs>
Katıldığın için teşekkür ediyoruz. Burada mısın?
Buradayım.
Yarışmanın sonunu görmek istiyorsan.
Psikolojik destek vermek istedim.
Peki, süpersin. Nasıldı? Soğuk muydu?
Yo, böyle çok ortaya karışık bir ısısı vardı. Böyle beni rahatlattı bir yandan da. <laughs> İyi geldi.
Kendine geldi. İyi geldi. Peki. O zaman bakalım yanına kim gelecek? Final sorumuzla karşınızdayım. Arkadaşlar ben istiyorum ki gerçekten hak eden kazansın. Son olarak size bir genel kültür, bir mantık sorusu soracağım. Gerçekten kazanan bu yarışı kazansın, hakkıyla ıslanmasın.
Evet. Tamam.
Bir insanın kafasında kaç tane saç vardır? Daha yakın cevap veren kazanır.
20.000 diyorum ben.
Daha fazla.
20 bin.
10 milyon.
O kadar da fazla söyleme ya.
Daha...
<laughs> 30 falan dedim.
Şimdi... Evet, insanın gerçekten kafasında çok fazla saç var. Hangisi daha yakınsa o kazanmış olacak.
Ay bayılacağım.
Hangisi daha uzaksa o kesilecek. Buradan sevgili Burak'a sesleniyorum. HFR hazır mı? Şimdi 20 bin diyen bir arkadaş var. Onun üstüne mesela 30 bin desen, 21 bin desen kârdasın. Ama gidip 10 milyon demek riskliydi. İkinizden de gözlerini kapatıp...
Hayır.
Hayır ya, lütfen gözümü kapatmak istemiyorum ne olur.
Hayır. Hayır, ben tutamam. Kapatamam gözümü.
Kapatmak istemiyorum gözümü, bak çok korktum, ağlayacağım.
<laughs> Tamam peki. Betül, çok üzgünüm ama insanda 20 bin tane saç olur mu ya?
Ya. Aşkım kaç tane var?
Doğru cevap 150 binde Betül daha yakın cevap veriyor ve Ecenaz görüşmek üzere.
Ya ağzına sıçayım.
Ecenaz geçmiş olsun, hemen geliyorum yanına. Ecenaz nasıl bir duyguydu? O kadar düşündüğün kadar korkunç muydu?
Yo, ben geri zekalı mıyım? Gerçekten 10 milyon ne ya?
10 milyon hak ettin düşmeyi.
Hak ettim.
Ya fazla söyle dedim. 30 dedim.
Hak ettim.
30 bin desen kazanıyorsun yani.
Hak ettim.
Yani
Heyecanlandım herhalde. Çok fazla saç var sandım. Özür dilerim.
yok, estağfurullah olur mu?
Hayır.
Suya düştün, hak ettiğini buldum bence. İkinize de kanalıma konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Islahım ben.
Sizi hemen kurumaya gönderiyorum. Betül zaten kazandı. Sana da ayrı teşekkür ederim. Videomu renklendirdiğin için.
Tebrikler.
Bravo Betül. Betül'e bir alkış.
Bir güzel videonun daha sonuna geldik. Bu formatta kimleri görmek istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.